Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kemal. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kafa topunda 2-2 atacağız arkadaşlar. Bugün çok deli olaylara girmiştim ama maalesef yetersiz alan verdiği için onları yapamadım. Büyük kafa özel gücünü aldım arkadaşlar sizin için. Arkadaşlar telif alma şeyimiz var arkadaşlar. Yarın arkadaşlar kafa topu yüklensin. Hemen geliyoruz.
Bunları sizin için emek verdim. Bu omuzda.
Arkadaşlar bu arada kafa topunda çok büyük bir hata oldu. Hepinize çok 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 koyuyorum. Artık sadece Brawl Stars ve Mobile Legends çekeceğiz arkadaşlar. Mobile Legends'ı da ben indireceğim. Bayern Test'ten onları da çekeceğiz. Siz yeter ki like atıp abone olun arkadaşlar. Bu arada tanıtım videom arkadaşlar hemen gelecek. Siz izleyin diye bol bol video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada ben artık kupa yolunu açmaya karar verdim arkadaşlar. Biriktirmek tuhaf olur diye düşündüm. Hemen 50 jetonumuzu alalım buradan. Ama siz yazın.
İnşallah karakter çıkar Kemal. Bu arada ben de videoyum arkadaşlar. Ben de videodayım.
Arkadaşlar attım, açtım ama çıkmadı. Neyse. Neyse arkadaşlar ben bu maç Rosa'yla girmek istiyorum.
Arkadaşlar ben de videodayım. Kemal'in videosunda da sesim çıkıyor. Kendi videomda da sesim çıkıyor arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için kanala like atıp abone olun.
Arkadaşlar tam gaz devam edemiyoruz. İnternetimiz gitti.
Kemal kayıtlısın değil mi?
Kayıttayım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, sormak zorundaydım. İnternet olmayınca bazen kayıtta olamıyor. Kemal dikkat et.
Fena vuruyor yalnız.
Bu öfke alırsa biz bittik Kemal.
Yani biz en iyisi kaçalım.
Sen kaç, ben seni korurum. Adam zaten kaçmayı tercih etti galiba. Gel lan buraya. Arkadaşlar bu oyla bir ultimizi atıyoruz. Ve adam ona ölüyor arkadaşlar. Buna bir like'ınızı alırım. Ölsem bile arkadaşlar yine ve yine şov yapmaya devam ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu tarz böyle kasılma videoların gelmesi için kanala like atıp olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar takipçim yok. Lütfen kanala like atıp abone olun. Çok üzülüyorum arkadaşlar. Sanki videolarım boşaymış gibi. Ama arkadaşlar sizin like atıp abone olacağınızı biliyorum. Bu tür videoların gelmesi için kanala like atıp abone olursanız bu tarz videolar gelecek. Bugün sizden 2 like isteyeceğim. Artık like istemenin zamanıdır. Arkadaşlar sesim yerine düzeldi. Önceden YouTuber'lığı acemi olduğum için arkadaşlar öyle biraz kötü konuşuyordum ama arkadaşlar Kemal sağ olsun artık YouTuber'ları daha heyecan YouTube'daki videolarımı daha heyecanlı ve eğlenceli yapacağımı düşünüyorum.
Arkadaşlar bu arada ben konuşmuyorum. Allah. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar hiç eksi almadım. Sıfır kupalarda oynuyoruz çünkü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bonus hala daha sıfır kupa.
Arkadaşlar bugün
Son iki maç daha yapacağım ve arkadaşlar size kulübümü göstereceğim. Bir maç arkadaşlar gördüğünüz gibi Jopiler gelsin. İki kişi var arkadaşlar. Kemal'in takipçisi bu buraya katılabilir arkadaşlar. Kemal'in ve benim takipçimseniz veya videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar böyle yapmaya devam edin. Sizi kulübümüze bekliyoruz arkadaşlar. Kemal de sizi bekliyor arkadaşlar.
arkadaşlar bu arada kulübe gelenleri attık. Sadece size özel bir kulüp kurduk arkadaşlar.
Başkan Kenan, yardımcısı benim arkadaşlar.
Dediğim gibi Kenan dediği gibi arkadaşlar kulübe girerseniz arkadaşlar size bol bol beraber oynarız arkadaşlar sizlerle beraber.
Arkadaşlar kusura bakmayın, yanlışlıkla siz atabilirsiniz. O yüzden yorumlarda Brawl Stars profil adınızı yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Oradaki Piper of alırsa biz de parçalandık Kemal. Ben vallahi kaçtım.
Allah. Arkadaşlar ben bu videoyu uzun yapabilirim ama yapmayabilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar şarjım az, o yüzden böyle bitirip artık arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Videoyu kapattıktan sonra arkadaşlar lütfen kanalıma like atıp abone olun diyeceğim. 2 tane boğun, 3 tane boğ var lan burada. Kemal yaz biraz yerlere dikkat et. Mayınlar olabilir. Az önce attı çünkü gördüm. Biliyorum. Hemen abi ben de şuraya atıyorum.
Lan yeter arkadaşlar.
Yanlış yere attım.
Bo çok güzel karakter.
Ah!
Biliyorum.
Kemal eğer oraya gelirse benim mayınlarımla dalacak kendisine. Ama adam arkadaşlar gaza gitmeyi tercih etti resmen. Begüm YTB yazıyor arkadaşlar. Kesin o da bir YouTuber ama bizim YouTuber olduğumuzu bilmiyor arkadaşlar. Ama biz YouTuber'ız.
Begüm'ü öldürdüm. Bu da AFK.
Al sana mayın. Hareket edersen ölürsün dedim lan adamın içinden. Abi en meydanda mayınlarım var ve onunla yakalanırlar inşallah. Begüm daha yeni doğdu. Lan abi şuradaki mayınları unutmuşum. Al sana mayın. İyi oldu sana. Al lan.
Şu an bence o enerjilere gitti derken arkadaşlar win aldık.
Ya videoyu kapatacağım. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu sevdiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar benim videoma kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir iki elde biz beraber atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tek devam etmek zorundayım arkadaşlar. Kenan'ın şarjı bitti. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Ha, ışığı yakar mısın?
Arkadaşlar ışığı yaktım Kemal'in dediği gibi. Arkadaşlar
Gel beni izle Kenan.
ben bir ilk önce videomu atayım.
Arkadaşlar bu arada bu yerden sonra belki Minecraft çekebilirim arkadaşlar. Şarjım hemen varken. Ama yarın çekebilirim belki arkadaşlar. Bu oyunda Leon var ve bu oyunda YBJ var.
Abi ben bir de tanıtım videosu çekeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar sizce nasıl oynuyorum? Yorumlarda belirtin. Dediğim gibi tek bir takipçim var. Çok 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 mutlu oldum arkadaşlar. Her akşam çok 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 mutlu bir şekilde uyuyorum arkadaşlar sıcacık yatağımda. Arkadaşlar videomu beğenenler de çok fazla. Artık gittikçe 5 like falan almaya başladı arkadaşlar videom. Size çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Acaba enerji alınca ne yapacaksın YBJ? Yana girersem ne olur? Rico derken arkadaşlar. Neyse bu maçta ikinci olduk arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videom size çok sağ olun arkadaşlar. 5 like aldı.
Arkadaşlar bugünkü videonun da sonuna geldik. Veya bir el daha atalım arkadaşlar. 300 kupa El Primo yapacağım arkadaşlar bugün sizlerle. Yaptıktan sonra arkadaşlar videoyu kapatırız. Bu arada daha deminki kapatırız dediğimi kusura bakmayın. Orayı siz geçebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz çok beklediğiniz yerlere geçebilirsiniz ama bu oyunları arkadaşlar yani izlerseniz çok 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 mutlu oluyorum arkadaşlar ben. Ortayı temizlemişler arkadaşlar.
Hani saklayın var mı?
Arkadaşlar neyse yenildik ama en azından eksi arkadaşlar 6 artı aldık. Arkadaşlar bu arada bugün 300 kupa El Primo yapabiliriz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar biz videomuza geçelim. Siz oraya geçebilirsiniz.
Arkadaşlar daha demin Kenan drift atmaya çalıştı resmen insan haliyle.
Arkadaşlar keşke o görüntüyü
Az önce drift atar gibi düştüm ya.
Arkadaşlar Kenan'ın drifti için bir like.
Ama ben iyiyim yani. Sapasağlam. Like.
Her şeye like isteyeceğim. Şaka yapacağım.
Like istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Yine de beğenebilirsiniz yani. Eğer ekran olsa.
Arkadaşlar bu arada size çok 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 teşekkür ederim. İlk videom 5 like almış arkadaşlar. Sizin sayenizde 5 like'ı geçebildik.
Salak Barley.
Hayır hayır.
Kusura bakmayın salak dedim. Ben Kenan bu arada konuşan.
Evet arkadaşlar bu Kenan, bu Kenan. Şaka yaptım.
Kanki.
Kenan kanalın adı da Kenan Bura arkadaşlar.
Arkadaşlar kısa bir video oldu videosundan. Başka videolarıma belki erişebilirsiniz ama arkadaşlar yine de arkadaşlar bugün kutu açılımı yaptım. Onun gibi bir şey yaptım işte arkadaşlar. Bu aldım arkadaşlar. Böyle oynamamın sebebi oydu. Ve bu arkadaşlar şimdi 9 kupa oldu.
Arkadaşlar neyse. Derken arkadaşlar sarsıcılı bir Frank'in.
Tam sarsıcı basacaktım, öldürdüm.
Arkadaşlar hadi be.
Eksi 2000 vurdu lan.
Evet arkadaşlar. El Primo'nun gücünü görmüş oldunuz. Bunun yüzden 300 kupa yaptığım kişi El Primo oluyor zaten.
Kanka sen enderler tamam mı?
Tamam.
Hepsi bitti mi?
Tamam abi. 15 kişiye tane Frank'e saldırdım yani. Klasik bir şey.
Kanka şeyle, ultiyle.
Lan. Mezarında arkadaşlar derken mezarında ultiyle kırmış oldum. Arkadaşlar ben bundan sonra dedim ki arkadaşlar kulübümüzün adı Sosyopi etiketini yorumlarda cevap olarak yazabilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz.
Yorumunuza kalp atıyorum. Bir tane arkadaşımız var. Bana Minecraft çektiği video atmış. Ona da çok sağ ol.
Arkadaşlar o yarın gelebilir.
Arkadaşlar yarın o videoda gelebilir.
Hardcore çekecek Kemal arkadaşlar. Bana öyle söylemişti.
Sizin için bir tane hesap buldum arkadaşlar. Minecraft hesabı. Bugün geliştirdiğim bir hesap. Hardcore çekecek arkadaşlar. Hardcore'u bilmiyorsanız size söyleyeyim. Eğer oyunda ölürse arkadaşlar yeni bir seriye başlıyor. Arkadaşlar ya.
Yediler seni abi. Ortaya ben çok gitmiyorum zaten.
Arkadaşlar bir de oldu. Kusura bakmayın.
Eksi 2 mi? Yedinci olunca mı?
Hı hı.
Sıkıntı değildir arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Siz kanala like atıp abone olursanız biz coşacağız. Ya. Ama arkadaşlar yine de seviniriz. Kemal'e ve benim kanalıma lütfen like atıp abone olun. Ve benim arkadaşlar üzücü bir haberle hiçbir takipçim yok. Sadece bir abonem var. O da akrabalarımdan. Arkadaşlar neyse. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Yarınki videoda El Primo'yu 300 kupa yaparız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Hepiniz sağlıklı kalın. Bay bay.